Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayva tatlısı tarifi paylaşacağım. Tam mevsimindeyken şöyle güzel bir ayva tatlısı yapalım. İçinde hiç gıda boyası kullanmadan rengi kıpkırmızı olan bir ayva tatlısı yapacağız. Ee, şimdi öncelikle ben e, ayvalarımızın kararmaması için soyduktan sonra e, limonlu su hazırladım. İçine ayvalarımızı atacağız. Şimdi öncelikle kabuklarımızı şöyle ince ince soyalım. Bu kabuklarımızı da atmıyoruz. Pişirirken e, tenceremizin dibine koyacağız. Ayvamıza kırmızı rengi vermesini sağlayacak. üç tane ayvadan yapacağım. Zaten ayvaları ikiye böleceğimiz için e, bize altı tane porsiyon tatlı çıkacak. Şimdi şöyle şuraya alalım ayvalarımızı. Şöyle şu kenarlarını da şöyle alalım. Ayvamızı iki türlü bölebiliriz. Böyle de yapabiliriz. Böyle de yapabiliriz. Karar veremedim nasıl yapsam diye. Şöyle bölelim. Evet. Şimdi şu ortasını şöyle güzelce bir oyacağız. Çekirdeklerini de atmayacağım. Bunları da pişirirken kullanacağız. Hem e, o da rengini ayvaya verecek. Kırmızı rengi. Hem de jöleleşmesini sağlayacak. Tamamdır. Şöyle yaptım. Bunu limonlu suyumun içine atıyorum. Şu kenarlarını da temizleyelim. Aynı şekilde bütün ayvalarımı böyle yaparak çıkaracağım. Daha sonra devam edeceğiz. Evet, ayvalarımızı soyduk. Şöyle kabuklarını alıyorum. Tenceremizin dibine şöyle dizeceğiz.
Bunlar dediğim gibi ayvaya rengini verecek, kırmızı rengini. Hiçbir katkı maddesi kullanmadan çok güzel bir renk elde edeceğiz. Sonra ayvalarımı aldım. Şöyle düzgün durabilmesi için de arkasından şöyle bir tane ufak kestim. Böyle tencereme düzüyorum. Evet. Şimdi her bir yarım ayva için bir Türk kahvesi fincanı şeker ekliyorum. Şöyle hepsinin üzerine ekleyeceğiz. Tamamdır. Evet, çekirdeklerimizi de unutmayalım. Şöyle ara ara çekirdeklerini de atıyorum. Şöyle ayvaların üstüne de gelsin. Evet, tamamdır. Evet, şimdi her bir yarım ayva için yarım çay bardağından şöyle birazcık fazla su ekleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ekledim. Şimdi bunu ocağıma alacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Çok kısık ateşte iki saate yakın pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi böyle hafif dönmeye başladı. Şöyle turuncumsu oldu. Kıvamı da böyle hafif jölelenmeye de başladı. Ee, bu bir saatlik pişim hali. Şimdi kapağını açacağım. Bu suyunun böyle iyice çekmesini sağlayacağım. Hem rengi de böyle daha da kırmızıya dönecek. Daha sonra da ayvalarımız servise hazır. En son halinde size göstereceğim. Üzerini kaymakla ya da krem şanti ile süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi kapağını açtım. Bir saatte böyle bu şekilde pişireceğim.
Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. Gördüğünüz gibi rengi kıpkırmızı oldu ve ağdalaştı. Şimdi bunu soğutacağım ve üzerine kaymak koyup servis edeceğim. Eğer denemek isterseniz şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.